Seval Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bir kaşığı sıvı yağ ekledik.
3 yemek kaşığı sıvı yağ.
Evet. Tereyağı. 500 gram eti kattık. Aa, benimki koyun. Koyun eti. Evet, etlerimiz suyunu bırakmaya başladı bu arada. Biraz daha bıraksın. Ağzını kapatalım. Etli soğan yahnisi. Evet, 2 tane kırmızı biber, 2 tane yeşil biber ekliyoruz. 2 tane de doğranmış domates. 3-4 diş böyle sarımsak ekliyoruz. Yarım yemek kaşığı salça. Şöyle baharatları göstereyim. Kimyon, kekik, reyhan, kırmızı pul biber, toz biber, karabiber var. Reyhanı katıyorum. Etin kokusunu alsın diye. Kekik de ekleyin. Kekik de yani kokusunu alıyor. Daha lezzetli de oluyor. Şöyle bir su bardağı sıcak su.
Kimyon da ekleyin. Kekik, kimyon. Onlar hani yemeği çok daha güzel lezzet veriyor. Etli yemeklere. Reyhan da ekleyin. Etli yemekler daha lezzetli oluyor. Hem kokusunu alıyor etinde. 20 dakika 25 dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Görüşmek üzere. Yemeğimiz pişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Ben kekik biraz daha içine kattım. Bu arada daha lezzetli oluyor. Fazla koydum kekiğini. Yani siz de deneyin hani arkadaşlar. Etiniz pişmezse biraz daha içine mesela yarım su bardağı kadar su katabilirsiniz. Yani ilave edersiniz. Yani bazı etler çok geç pişiyor. O yüzden. Afiyet olsun. Görüşmek